Çok farklı deneyimler yaşadık. Farklı liderlerin deneyimlerini yansıtma şansı bulduk. Aynı zamanda gençlerin bu süreçlerde beklentilerini birebir onlarla dirsek teması halinde görme, gözlemleme şansına sahip olduk. Bizim gibi teori tarafından bu işi gören yapıların böyle pratik deneyimlerle birlikte daha olabildiğince içgörünün temeline inmesi de bizim açımızdan çok güzel öğrenimleri beraberinde getirdi. Ama görülen şu ki bu döneme hazır giren, zaten yeteneklerin, genç yeteneklerin öneminin farkında olan ve bu bilinçle, bu kafa yapısıyla, buna uygun sistemlerle bu döneme hazırlanmış olan şirketler hem bu dönemi çok daha kolay atlatıyorlar hem de yetenekleri çekme, elde tutma ve daha ileriye taşıma anlamında da çok daha önde başlıyorlar. Bunu bir kez daha görmüş olduk.